Anne diyordu. Keşke benim de bir silahım olsa diyordu.
Ya burada var. Ben bulduğum yerin kontrolü üstünde var, gel.
Ha, buldum tamam.
Bana da lazım bir silah.
Sana keleş getiren mi?
Aa.
Gel sana silah vereceğim. Gel gel. Gel sana silah vereceğim. Gelsene. Al al. Oğlum ne oluyor la?
Buradan sağa çıkmalıyız. Bir mermi takviyesi yapacağım şuradan. Nurullah yakın oyna bize.
Büşra gitti bile.
Tamam ben sana geldim. Gel oraya doğru gideceğiz.
Ne lazım sana?
Bir şey lazım değil.
Ne lazım?
Bir şey lazım değil.
Mermi takviyesi yapmam lazım dedim.
Yaptım. Neredeler ya?
Şeyin içinde
Enemies ahead!
Kesin
Orada bir baygın var.
hangarın mı?
Baygın var. Arkadaşını kurtarıyor.
hangar içinde.
Lan çok az canı var.
Düşman görüldü.
Çok az canı var. Solunda, solunda.
Bakın buraları ben...
Çok az canı vardı.
Bak buralardaki leşleri görüyor musun? Çılgın attım. Bir tane şurada öldürdüm. 3 tane.
O en sonunda ben vurup sana yardım ettim.
3 tane içeride. 3 tane içeride öldürdüm.
En sonunda ben yardım ettim sana.
Kaç tane leş aldın?
4 leş aldım.
Toplam mı?
Hı hı.
En sonunda ben yardım ettim. Aha. Ana onu ben vurdum ha onu. Ben vurdum ama kendi yazıldı. Sonra da hava atıyor bize.
Kit lazım.
Gel benim gel. Gel al. Al. Attım buraya.
Kimse kalmadı herhalde burada.
Evet temizledik.
Temizledim. Yok değil.
Temizledik.
Onu demek istiyorsun, ben biliyorum.
Yo.
Biliyorum yani, hava atıyorsun burada. Hava atıyorsun işte.
<laughs>
Tamam biliyoruz yani, anladık tamam. Yanlışlıkla vurmuş olabilirsin, yapacak bir şey yok.
Yanlışlıkla mı? Sen ne diyorsun?
Tabii yanlışlıkla, bir de bilerek bilerek mi aldım bunları?
Ben hep bilerek alırım. Hayatım boyunca ilk defa şuradan sağ çıktım.
Adam burada.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Bıktım şuradan aşağı düşüp düşüp durmaktan.
Evet.
Önemli olan buradaki leşleri almak değil lan. Önemli olan sonunu getirmek. Hadi göster bakalım bize birbirine.
Tamam, verin bana AWM'yi göstereyim.
3x isteyen var mı? 3x. Tamam mı? 3x istiyor mu? 3x.
3x istemiyorum, 6x'im var benim. Benim 6x.
Tamam, AWM'ye sana 8x vereceğim.
Ama AWM işte lazım.
Şuraya gidiyor bak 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 bak. Gel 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 gel.
Düşman görüldü.
Ne var orada?
Nereye gidiyor?
Adam gidiyor gel.
Nereye gidiyor anlamadım. Düşman görüldü yapsana.
Bu tarafa doğru gidiyordu ya konteynerin arkasına.
Düşman görüldü.
Nerede?
Solda şurada baydım.
Enemies ahead!
Şuraya doğru da bir tane gidiyor gelin. Çabuk gelin. Belki de o ha.
Şu şeye drop konteynere iyi baksana, fişek çıkardı ya. Hepsini aldık burada.
Ben baktım her yere gel. Bir şey olsa o lootlarda olurdu ya. 1000 tane adam vardı orada. Oy.
Ay!
Ne oldu?
Binemedim.
Bir yere gidelim.
<laughs>
Ha drop nereye atıyor bakın bir.
Ay.
Attı.
Allah.
120. 120.
Sol sol. Ne oldu?
Burada niye durdun?
Enemies ahead!
Aa!
Abi, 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 AVM'yi verecek.
Burası kasıyor ha. Adam mı var burada?
Oha. Sessiz, sessiz, sinsi, sinsi cebinde saklamış, görüyorsun değil mi?
Hı.
İki tane fişi.
Vallahi ben orada adam olduğunu da bilmiyordum. Adam var dedim alana gidek diye.
He.
Baktım orada harbiden adam çıktı. Nurla gel hele bir.
Fişek sinsisi seni.
Neredesin?
Aşağıdayım gel. Çabuk gel. Şu araban sende de çukurda gözüküyor mu? Dur dur.
Adam geldi.
Araba geldi.
İki araba geldi buraya.
İki tane geldi hem de.
Bir tanesi şunun arkasında.
Birini aldım ben. Birini aldım abi arkamda. Birini aldım ben, bayılttım ben oradakini. Hani arkada. Buna git sen.
Çok az canı var.
Ağzına.
Basana ha.
Ben öldürdüm ya. Bir tanesini de ben bayılttıydım ya.
Ben şimdi tek başıma ne yapacağım?
Abi
Tüh, Allah belasını versin ya.
Al al.
iki tane AWM'yle takıl hadi.
Tırsıyorum la. Bunlar neden çıkmış ki?
Bir tanesini de ben bayılttıydım ya.
Oha.
Sen niye geç kaldın ki o kadar?
Heriflerdeki loot'a bak. Ben bu taraftan dolanıyordum.
Hadi iki AWM'yi ne yapacağız bakalım hadi.
Ölürüm ki. Öleyim mi?
Yok yok öyle.
Yok ya.
31 ki 30 kişi kalmış.
Loot'a bak lan. Çılgın bir sürü loot var burada.
Şu arabanın oradakini aldınız mı? Diğer arabanın oradakini. Bak hele he, o arabanın orada biri vardı ha.
O işte gelmiş oraya.
Aldık aldık.
Beni basmaya geliyorlar.
Birini ben baydım.
Ha.
Çok pis hasta. Beni basacaklar.
AWM mod 10.
Gölgeliği görünce korktum bildiğin.
Hızlı ol hızlı. Bırak şu drop'tan ayrıl, öbür drop'a bak.
Buna bakmaya bile gerek yok.
Mermi bırakmayayım diye.
Gitme bile. Aynen mantıklı AWM'de mermisi. Ne çıktı?
Aa, pek rahmetlik pek severdi la Groza.
<laughs> Şimdi bu
Ha bunda da araba çukurda gözüküyor.
Şuradaki arabayı alacağım.
Araba sana çukurda gözüküyor değil mi?
arabanın üstüne gitsin, arabanın üstüne git.
Yanına gelince düzeliyor.
Tam üstüne gidici. Onun üstüne çıkınca da tavana vuruyor, seni bayıltıyor.
Allah Allah. Beni öldürtecek miydi?
Tam Nurla onu yaptıracaktın.
Şerefsizin çocukları.
Ben öbür aracı görmedim. Bir araç gördüm abi ben.
Ya birini ben baydım, birini sen baydın.
İki araç geldiler.
Üç kişilerdi zaten.
Birinin zaten canı çok azdı. Soldaki araçtan geleni ben var ya, ağzına tükürdüm onun ben.
İşte
Gelirken.
Nasıl dedim? Bakan mı normal mi?
Normal.
Keşke bakan ataydın Kenan.
Keşke yapaydım.
Allah becekal ya. Altı göz var ha.
Şimdik. Bu drop'u nereye atmış? Artık bir arabam bile yok.
Nasıl iş bu anlamadım. Trabzonspor da aynı şekilde.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Araba geldi drop'a.
Vur.
Gördüler kendini.
Ne yapıyorlar onlar?
Dur bekle, sakin ol.
Drop'a gidiyorlar.
Drop'u kestiler, bekle drop'a konacaklar. Bekle kuşun drop'a konmasını bekle.
Önce
Bekle,
Direkt
şoföre vur.
bekle, bekle.
kafaya. Direkt kafaya.
Dur.
Direkt kafaya vur.
Al şu salağı. Şoförü al.
Yediremedim. Şoförü alsam çok iyi olur ha.
Drop'takini al, drop'takini.
Drop'takini al, drop'takini al.
Ne yapıyorlar bunlar? Birine vurdum valla.
Allah seni davul etmeye.
Vallahi birine daha vurdum. Niye bayılmadılar? Aha şimdi ağzıma tükürecekler. Tam ateş ederken niye zıplıyor ki bu?
Hafif önlerine git. Önlerine git aynen. Yaklaştırma sana. İleride bas.
Ben yapmadım.
Önde karşıla. Tamam fazla gitme.
Bence bunlar gittiler.
Bana atıyor ha. Görmüş beni. Lan bunlar yiyor yiyor. Niye bayılmıyor ya? Demek ki sağlam notları var. Beni sağlayıp sollarlar mı acaba?
Kayada. Ben niye eğiliyorum lan?
Tek bana bakma, diğerleri görürseniz.
Ben de eğileyim böyle yana doğru.
Bana biri başka bir yerden sıkıyor.
Başkası sıkıyor sana.
Sağdan sıkıyor.
O köşede köşede. Köşede.
Lan birini bir baysam var ya.
Hadi be.
Ne oldu?
Oh.
Ne oldu? He baydım, ne oldu? Can bas.
Şimdi onlar panik yaptılar. Tamam.
Can bas.
Dediler ki şimdi o adam iyi atıyor lan dediler. Şimdi biraz panik yaptılar. Daha dikkatli oynayacaklar, tamam mı? O yüzden fazla yaklaşamayacaklar bile.
Mantıklı.
Yanında bir kişi daha olsaydı rushlardık ha.
Bence bunları bay bay değil.
Tabii.
Bak o yuvarlaktan kafasını çıkart.
Oynayayım mı bunlarla? <laughs>
Aynen kafasını çıkart o yuvarlaktan.
Oyna.
Yuvarlakta tam.
Lan! Dur.
O iyi vurdu seni. Tamam artık.
Niye bu can basmıyor? Bassana oğlum.
Bence sargı bas.
Bu sefer soldan çık bu sefer bence.
Soldan atamıyorum ya.
Soldan çıkman lazım.
Ben soldan hiç atamıyorum, biliyor musun?
At soldan.
Aha, biri arabayla beni sağlıyor.
Soldan çık, soldan soldan.
Biri arabayla beni sağlıyor. Sanırım ayvayı yedik.
Solda solda adam solda.
Tepeye çıktı tepeye. Solda değil sağda.
Aşağıda aşağıda solda.
Biri solluyor bak yolda. Olsun.
Kaçma kaçma.
Sağdakiler var.
Arkadaki var oğlum. Buradan alırsın onları. Aa işte bakıyor.
Soldan gelmiş ya. Şerefsiz. Her yerden beni sardılar ya.